Go down olduğu zamanlarda. Ne bak şimdi yer, yer, yer şimdi yer. bakın nasıl kurtulacağız. Hazır. Ne diyorsun ama nasıl? Efsane videomu lan siz de bir dediniz bir dediniz, tutmuyor geçin mi kalayım mı? söylüyorum. Fikrinizi beyan edin arkadaşlar. Susmayın. Siz sustukça konuşanlar öne geçecek. <laughs> Tam birazdan ona geçeceğim. Ya, ne, ne, diyorsun amına koyayım? Anlamıyorum ki amına koyayım. Ne diyorsun? Kaç böyle Abi İngilizce konuşmayacaksın adamlar. Adamlarla Türkçe konuşuyor işte. Yani, tak gidiyorlar. Ne diyorsun amına koyayım ya? <laughs> Dünyanın en güzel kelimesi. Ne diyorsun amına koyayım sen ya? Ya anın i just realized i've had my dog for over eight years and ah, have never <you> told her my okay? name. <laughs> hey, i know you're chewing your bone and everything, but did you know that my name is alyssa? Eğer 40 gün boyunca yağmur yağarsa neler mi olur? Her yer ıslanır. Evet. Bu kadar mıydı? Şey ablacığım bir tane fotoğraf çekebilir miyiz? Ha pardon kardeşim. <laughs> Oha! Oha! Ayıp ya. Old, old oldu belli. Old, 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 old. <laughs> ya bu nasıl bir hayvan ya bu gerçek değil bence. Bu ne ya? Rakibinizin kolunu hızlı bir şekilde ittiğiniz zaman ve bacaklardan çektiğiniz zaman rakibiniz hızlı bir şekilde yere düşecek. Ve şimdi bunu size hızlandırılmış bir şekilde gösteriyorum. neydi o? Neydi bizim zaten çok saçma bir videoydu. <gülüyor> <gülüyor> Bu geleneksel Türk yöntemidir arkadaşlar. And then she goes, It's either the game or me, so pet. She's <laughs> of truth. Your crush doesn't like you. Ouch. <laughs> Oha, çok eğlenceli bir şeymiş. Ben de deneyeceğim bunu. Yabancılar bu yeni keşfediyor. Biz 30 yıldır yapıyor. Biz televizyonun ilk çıktığından beri zaten düzeltme yöntemi olarak yumruk atıyoruz yani. Aynen onlar daha yeni keşfetti herhalde. Teknoloji bizden geliyor. What yeah, yeah, yeah. Oh. Man, what is your problem? Just keep hanging on. Thank you. DeMarcus Yeah Ma Come here, <laughs> it, yeah. come here. Mom Come here mm. <laughs> Mom did you, you call me? I said come here y'all act like y'all can't hear me oh, wait. This chicken is... Ben mi CSGOlandım şimdi? Ben mi kesmiş oldum? Abazanna <laughs> Abazanna Oha Abazanna Ya öyle şeyler söylemeyin de çok oha <gülüyor> <gülüyor> Ya bir insan kendi kendine niye böyle şeyler söyler ya Gerçekten inanamıyorum ya <laughs> Şimdi öyle demeyin de, yani komik duruyor anlamında söyleyeyim. Yani ikimizi bulduk. <laughs> Yeni ikimizi. Çok kötü. Hayır öyle demeyin, öyle demeyin. Kesinlikle öyle demeyin. Abazanlın. <laughs> Çok iyiymiş bu arada bayıldım lan. Hayırlı olsun. Of ben şu ağlıyorsun geldi bir anda. Şakasız bu arada ağlıyorsun geldi kendime böyle bir iki taktığım için cidden ağlayasım geldi. Sizler için gerçekten şaka değil gözlerim doldu. Sinirim bozuldu. <laughs> Ay sinirim bozuldu. Abi gerçekten sinirim bozuldu yani neyse dur. <laughs> Ay, gerçekten. Neyse devam ediyorum. Tam yazmayın böyle şeyler çete. Korkma ki dakika bakmayacağım çete birazcık. <laughs> ben biraz yayını izleyeyim.

Orucu fakirlerin halini anlamak için tutuyorsak fakirler neden daha çok oruç tutuyor? Daha fakirlerin halini anlamak için. <laughs> abla ne güzel girdi öyle suyun içine ya. <laughs> abla çok güzel girdi ya. Benim bile giresim geldi. Ya çete şunu yazmayın ne olur. Ben bakıp bakıp size dönüp bir şeyler demek istiyorum ama siz böyle şeyler yazıp üzüyorum.

hungry? <laughs> TikTok için ay cringe diyen ay, ne için soruyorum? Instagram Reels'a ne izliyorsunuz? Video <laughs> izliyorum. Bakabilir miyim? Yok ne haddine ne? Instagram Reels'a neler var? Video var dedik ya. Peki Instagram Reels hangi uygulamadan alınca? Hayat Evesi var. <laughs> Hayat Evesi var. <laughs> ay mantılı mı? O ne <laughs> o? Dayı ne yaptın? Aa. Acele eder misiniz? Niye kardeşim hayır. Biz de işlem yapacağız ya. Kaç para çekeceğiz ha? 200. Al şunu da sikri gibi. Amona kudum ufak yapıyor. Ben rahatsız ettim. this green morph suit so i'd stop showing up in the back of my fiance's yeah, zoom yeah. meeting and once you submit that form you'll be able to get that request in <laughs> so i'm checking able to get that request <laughs> Ya bayıldım ya. up in the back of my fiance's Zoom meeting. And once you submit that form, you'll be able to get that request in a few days. So, you'll reach out to that. Alhamdulillah. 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 onunla çıkacağım. Buraya bir markayım green screen biliyorsunuzdur herhalde. Fotoğraf yani arkası normalde şey böyle değil. Bırak, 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 bırak. Buyurun buyurun. Sen de fotoğraf normal tipin böyle değil. Sen de mi fotoğrafsın? Evet ben de fotoğrafın normal tipin böyle değil. bırak, bırak. buyurun. Eksi aklıma biri geldi. En şeyi yapın. Anime ses yapabiliyor. Anime. Oğlum siktir edin anime sesini. Efekte bak efekte. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? olsun. Erdoğan hakkında ne demek anlayamadım ben. Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum. Hemşerim şahsi konuşma. Erdoğan diye konuşurken He. Cumhurbaşkanım diye konuşacaksın. Niye Sayın cumhurbaşkanı Herkes Herkesin Cumhurbaşkanı. Benim Cumhurbaşkanı olabilir. Benimki değil hemşerim. Ülünüm. Ben, ben Erdoğan'ım. Oy vermedim ki. Ben terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz sensin. Sen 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 terbeziz. Terbeziz. Sensin terbiyesiz. Sen karar sensin. Burak Cumhurbaşkanı ile konuşurken. Sakma. Sayın Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın. Ha konuşmuyorum lan. Sana hmm. ne ]vel. lan? Abi bak görüyor musun? Biz bu ülkede anlaşamayız. Nasıl anlaşamayız bak. Adam oğlum ben şimdi bak kalkacağım diyeceğim. He. Düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanı değil başbakanım değil. Anladın? Değil. Anladın? Fotoğrafta gördüğümüz siyah karelerden hangisi daha büyük? Yani her açıdan baktım aşağıdaki daha büyük. Şöyle yapayım. Evet. Alttaki. Bunun gerçek olduğuna inanamıyorum. Boş. Olsun gelmiyor. Şimdi kedimle deneyeceğim. Hadi deneyelim. Bence yapmayacak. Ay! Aa! Ay! <laughs> Duman! Duman bir şey çıkarmış. Stop eating plants. When you eat plants, you are eating my food's food. And my food does not appreciate that. Thank you.